Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bereketlendir Ya Rabbi. Peygamber duası değerli kardeşlerim. Ve bizi Ramazan'a yetiştir Ya Rabbi, kavuştur. Peygamberimiz böyle dua ettiyse değerli kardeşlerim, bunun bir sebebi olmaz mı hiç? Hazreti Muhammed söylüyor. Peygamberimiz Aleyhisselam Recep ve Şaban diyor. Ramazan diyor. Değerli kardeşlerim, bu ayları övüyor. E, Muharrem ayı. Muharrem-i şehrullah'tır. Allah'ın ayıdır Muharrem ayı. Hele Muharrem'in ilk on günü, Aşure dediğimiz ilk on gün kardeşlerim, o kadar kıymetli ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ramazan orucu farz olmadan önce Muharrem aylarından oruç tutarmış. O kadar kıymetli. Birçok olay Muharrem ayında meydana gelmiş. Yani Nuh'un tufanı bitmiş. Önemli bir şey değil mi? Yani dünya tarihi için mühim bir şey değil mi kardeşlerim? Bakınız, Batı ellerindeki reklam, para gücü, dünyadaki gelişmişlik seviyeleri yüzünden en cinayetli utanç günlerini bize bir de para harcatmak için kullanıyorlar. Dünya Kadınlar Günü dediler, biz de kabul ettik. Ya siz kadınları öldürdünüz o gün. yedi yüz tane kadını fabrikanın kapısını kilitlediniz, zincirle bağladınız, yakarak öldürdünüz yahu. Biz kadınlar deyince aklımıza Asiye gelir mesela. Asiye annemiz, Firavun'un sarayında Musa büyüten kadın.